Merhaba arkadaşım. Analitik geometrinin birinci dersini izledin. Şimdi ikinciyi yapalım. Doğrunun eğimi ve denklemini yapacağız şimdi seninle. Bir doğrunun eğimi M harfiyle gösterilir. Bu da tanjant alfadır. Yani bu doğrunun x ekseniyle pozitif yönde yaptığı açıyı alfa dersek, tamam mı? Tanjant alfa bize eğimi verir. Peki bu eğimin Türkçesi ne hocam? Türkçesi şu. Bu doğrunun x eksenine göre ne kadar yamuk olduğunu inceliyoruz. Eğim demek bir nevi yamukluk demek. Neye göre? X'e göre. X'i en düz kabul edersek bunun ne kadar yamuk olduğunu şu alfa açısı sayesinde bulacağız. Bu açının tanjantını alacağız. Bu da bize yamukluğunu yani eğimi verecek. Tanjant alfayı hatırlıyorsunuz. Karşı bölü komşu demektir en kaba tabiriyle. Yani bir dik üçgende karşı dik kenar bölü komşu dik kenar. Şimdi şurada hemen inceleyeyim. Öncelikle şuna bakıyorsun bak. Bu alfa açısı pozitif yönde mi? Yani bu buradan başlayarak mı ayrılmış? Evet. Bakın şu ayrılma pozitif bir ayrılmadır. Tamam mı? Pozitif bir şekilde ayrılmış. Evet, güzel. O zaman bunun tanjant alfası eğimi karşı, karşının uzunluğu üç birimdir. Bölü komşu. Komşunun uzunluğu da beş birimdir. üç bölü beş. Tanjant alfa üç bölü beştir. Bu doğrunun eğimi üç bölü beş arkadaşım. Bu. Hemen bunu geçelim. Biraz daha güzel örneklere. Şimdi burada iki tane doğruyu aynı eksende gösterdim. M bir yani kırmızı doğrunun eğimini istiyorum. M iki yeşil doğrunun eğimini istiyorum. Bakıyorum şimdi bak şuradaki alfa açısı. Söyle bakalım pozitif yönde mi? Evet bak şu şekilde açılmış. Güzel. Buradan itibaren pozitif yönde alfa açısının tanjantını bulacağım. M bir eşittir tanjant alfa. Ne demekti tanjant alfa? Hocam karşı bölü komşu. Süper. Burada karşı dik kenarın uzunluğu bak kırmızıdan itibaren altı gördün mü? Komşu üç. Eksi üç deme sakın. Uzunluğu diyorum. Uzunluk negatif olmaz. Eksi üçün sıfır olan uzaklığı üç birimdir. Mutlak değerde düşüneceksin. üç. Cevap ne çıktı? altı bölü üçten iki. Demek ki M bir ikiymiş. D birin yamukluğu ikidir. X eksenine göre. Şimdi bu yeşilde küçük bir mesele var. O da şu. Hangi rengi alayım? Şunu. Bak şimdi pozitif yöndeki açısı budur. Çünkü buradan başlayarak açıldığı zaman şöyle bir geniş açı oluşur. Buna diyelim ki beta. Ben neyi bulmalıyım? Tanjant beta'yı. Ama ve lakin bu geniş açının tanjant betasını bulurken ben bir dik üçgenin içerisindeki açıyı kullanmalıyım. Ama bu beta dışarıda. Halbuki içerideki açı burada. Buna da teta diyeyim atıyorum. Bu teta açısı içeride bir dik üçgenin bir açısı. Bana bu lazım. Ben bunu kullanmalıyım. Peki bunu nasıl kullanacağım? Biliyorsunuz ki bu dönüşümlerde tanjant beta onu yüz seksene tamamlayan şu teta'ya göre eksi tanjant teta'dır. Yani bu açı tanjant beta'nın değeri eksi tanjant teta'nın değerine eşittir. Ben burada şuraya göre tanjant alırsam sonra önüne eksi koyarsam bu beta'nın tanjantını bulurum. Hocam çok karışık oldu ya. Evet, biraz işin içine trigonometri girince iğreniyorsun biliyorum ama o zaman şöyle basitten anlatayım. Eğer ki x açı, x ekseniyle yaptığı açı doksandan küçük dar açıysa burada hemen karşı bölü komşu yap, de ki eğimi budur. Ha yok, açı doksan dereceden büyük geniş açıysa o zaman içerideki açının tanjantını bulup önüne sadece eksi koy. Ha hocam şöyle desenize böyle daha güzel. Bak şimdi buna göre yapıyorum, beta'ya göre değil. Salla. İçeridekine göre yapıyorum. Diyorum ki tanjant teta eşittir karşı, karşıdaki uzunluk beş bölü komşu, komşu da dörde kadar gelmiş görüyorsun. beş bölü dörttür. Fakat bu içeridekini kullandığım için normali ve doğalı bunu kullanmam gerektiği için sadece içeridekini kullandığım için önüne eksi koyuyorum. Zıt yönde, negatif yönde bakıyor diyorum, tamam mı? Dolayısıyla tanjantım benim betam eksi beş bölü dörttür. Bu. Açı geniş açıysa bulduğun değerin önüne eksi koyacaksın. Bu kadar. Bu zıt yöne baktığı için, geniş açı olduğu için, şu değişken değiş pardon, şu açı değişimini yapman gerektiği için. Eğer ki tekrarlıyorum, açı geniş açıysa önüne sadece eksi koy. İçerideki dar açıya göre hesap yap. Önüne eksi koy. Bu kadar. Diyorum. Uçuruyorum. Geliyorum. İki noktadan geçen doğrunun eğimine. Bize iki tane nokta verir. Der ki bu iki noktadan geçen doğrunun eğimi nedir? Bununla biz eğimi nasıl bulacağız? Bir A noktası x bir y bir'de, B noktası x iki y iki'de. Tamam mı? Bunların eğimi için bana tanjant lazım. Tanjant için dik üçgen lazım. Hemen bu eksenlerin devamlarını çizdiğim zaman bak şurada güzel bir dik üçgen oluştu, gördün mü? Şu. Dikliği de çaktım buraya. Tamam. Alfa açısı da burada. Artık eğim tanjant alfadır. Bu doğrunun yamukluğunu karşı dik kenar bölü komşu dik kenar olarak bulabilirim. Peki karşı dik kenarın uzunluğu nedir? y ikiden y bir çıkarırsan şu farkı bulursun. y iki eksi y bir. Komşu dik kenar nedir? x ikiden x biri de çıkarırsan şu farkı bulursun. İşte y iki eksi y bir bölü x iki eksi x bir sana artık eğimi verecek. Ne zaman verecek? İki noktasını biliyorsan. Hemen örnekte inceliyorum. A ikiye eksi üç ve B beşe altı noktalarından geçen doğrunun eğimi kaçtır? A burada, B burada. E şimdi sen buradan geçiyorsan ben formülü yeni öğrendim. Eğim şuymuş. Eğim eşittir. Biliyorsun birinci nokta için bu x bir y bir'dir. İkinci nokta için x iki y iki'dir. Eğimi bulayım. Eğim y iki eksi y bir'dir. Burada şimdi gördüm. altı eksi Eksi üç bölü x iki beş eksi ikidir. Burası ne yapar? dokuz bölü üç. O da ne yapar? üç yapar. Demek ki bu noktalardan geçen doğrunun, şu doğrunun yamukluğu yani üçmüş x'e göre. İşte bu kadar arkadaşım. Bir şey yok değil mi? Hakikaten de bir şey yok. Kuralı, formülü bileceksin, uygulayacaksın. Bak A noktası bu, B noktası bu. Noktalarından geçen doğrunun eğimi bir bölü dört ise N kaçtır? Ve A B arasındaki uzaklık kaçtır? Şimdi şuna bir gelelim. Şu bir kenarda dursun. Önce şuna bir gelelim. A'nın içerisinde N noktası bilinmiyor. Olsun, ben eğimi biliyorum. İki noktayı biliyorum. Bu iki noktadan geçen doğrunun eğim formülünü biraz önce gördüm. Yani eğim eşittir. İkinci y'den birinci y'yi çıkarırım. y iki eksi y bir bölü x iki eksi x birdir. Bu da ne eşittir? bir bölü dört. Öyleyse onu da vermiş ya. y iki nedir? Bu. Tekrar yapıyorum bak. x bir y bir, x iki y iki. y ikiden y biri çıkarıyorum. Bölü x ikiden x biri çıkarıyorum. Eşittir bir bölü dörde eşit olacak. Bu da ne olur? Burası zaten bir. Aşağısı üç eksi n eşittir bir bölü dört ise ister içler dışlar çarpımı yaparsın. Hocam ne gerek var? Paylar eşitse paydalar da eşittir. Aferin, daha güzel. üç eksi n direkt dört olmalıdır. N'yi bu tarafa artı attın. Eksiyi de artı attın. Artı dördü bu tarafa eksi attın. üç eksi dörtten ne yapar? Eksi bir. N sayısı eksi bir imiş. Yani burası normalde eksi bir olacak. Güzel. Bunları bulduk. Sonra ne diyor? N kaçtır diyordu. Tamam, onu bulduk. A B arasındaki uzaklık. Bunu niye sordum? Bunu da hani bir önceki dersten bakalım hatırlıyor musun diye. A B arasındaki uzaklık, iki nokta arasındaki uzaklığın formülü kök içerisinde x iki eksi x birin karesi artı y iki eksi y birin karesi. Burada çok x bir y birler birbirine karışıyor. Aynı anda göstereyim ki farklı şeyler olduğunu gör diye. Şimdi arkadaşım hemen kök içerisinde x iki eksi x bir, yani üçten eksi biri çıkarsan dört yapar. Çünkü üç eksi eksi bir, orada eksi eksi artı yapar dört. Karesi artı y iki eksi y bir. ikiden biri çıkarsan bir yapar. Karesi bir yapar. dördün karesi on altı. birin karesi bir. Topla on yedi. Karekök on yedidir. İşte bu. Diyor, bunu da uçuruyorum. Güzel. Uçtu gitti. Arkadaki yeşil örnekteyiz. A verilmiş. B verilmiş. C'de bir sıkıntı var. Bir A bilinmeyeni var işin içinde. Tamam. Noktaları aynı doğru üzerindeyse A kaçtır? Hmm, noktaları aynı doğru üzerindeyse bizim doğrumuz bu üç noktadan da geçiyor. Bu A noktası buradan geçiyor. B noktası buradan da geçiyor. C noktası buradan da geçiyor. Hatta devam ediyor. Tamam. Ben şimdi bu bilgilerden A'ya nasıl ulaşabilirim? Şöyle ulaşırım. İki noktası bilinen bir doğrunun eğimini bulurum. A ve B'den eğim bulurum. Sonra B ve C'den yine başka bir eğim bulurum. E bu ikisi aynı doğrunun eğimi ettikleri için birbirine eşit olmayacaklar mı? Evet, olacaklar hocam. Harikasın, tabii ki olacaklar. Çünkü aynı doğrunun eğimini iki farklı şekilde buldum. Bak şimdi A ve B noktalarına göre eğim buluyorum. Doğrunun eğimi Y iki eksi Y bir bölü x iki eksi x bir. Tekrar tekrar yazıyorum ki gözün alışsın. Tabi sen de sadece bakma. Al kalemi sen de yaz değil mi? Benimle beraber çöz. Y iki nedir? üç. Eksi Y bir. Y bir eksi beş. Bak eksi eksi beşten artı beş yaptı. Güzel bölü. X iki eksi iki eksi x bir. dördü çıkarıyorum. Eksi dört. Ne yapar bu? sekiz bölü eksi altı. Bu eğim bu ikisiyle bulacağım eğime eşittir. Aynı doğrunun eğimidir çünkü. O zaman eşit diyorum. Şimdi bu ikisinden eğim bulayım. Y iki A, Y bir üç. A eksi üç bölü x iki yedidir. x bir eksi ikidir. yedi eksi eksi iki artı iki yaptı bu da. Güzel. Şimdi şurayı alıp şu kenarda tekrar devam ediyorum. Şu sekizle altıyı sadeleştireyim. dört eksi üç yaptı. Heh, biraz güzel yazayım. dört bölü eksi üç eşittir A eksi üç bölü dokuz. Burası dokuz yazdı mı? Evet. Bu biraz ses çıkarıyor. Dur. Şunu tekrar değiştiriyorum. Burada ne yapacağım şimdi? A'yı bulmak için bir içler dışlar çarpımı yapıyorum hemen. Eksi üç A artı dokuz. Bazı arkadaşlar şu eksi üçü sadece A ile çarpıyor. Aman ha aman aman. Eksi üç A artı dokuz eşittir. dört kere dokuz da otuz altı yapar. Daha sonra bu üç A'yı karşıya artı diye atayım. Eksi üç A'yı artı diye attım. otuz altıyı da buraya eksi diye atayım. dokuz da var. Eksi yirmi yedi yapar. Her iki tarafı üçe böleyim. A eşittir eksi dokuz. İşte bu kadar. A'yı buldum. Nasıl buldum? Bulma eğim buldum. Bulma eğim buldum. Aynı doğrunun eğimini iki kere buldum. Birbirine eşitledim. Olayı bitirdim. Ve kağıdı fırlattım. Nereye geldim bakıyorum. Eğimi ve bir noktası bilinen doğrunun denklemine. Heh, denkleme geldik şimdi. Biraz önce iki noktayı biliyorduk. Eğimini bulduk. Şimdi denklemini bulalım. Denklemini bulmak için bize ne lazım? Arkadaşım bak, denklem için bize bir M doğrunun eğimi olsun. M eğimi lazım. A, x bir, y bir gibi doğrunun üzerinde bir nokta bilmemiz lazım. Bu x bir, y bir bilinen noktalar. bire üç, sekize yedi gibi. Soruda bize verilecek yani. Bu ikisi verilecek bize eğimi bulmak için. Bir de biz x, y gibi herhangi bir nokta alacağız doğrunun üzerinden. Sembolik x, y'ler alacağız. Tamam. Sonra diyeceğiz ki eğim y iki eksi y bir bölü x iki eksi x bir değil miydi? Evet. Bu ikinci y'yi y iki gibi düşün. Eksi y bir. Bunu da eksi iki gibi düşün. X eksi x bir eğimi verecekti. Onu da eğime eşitleyeceğiz. M eşittir yine y eksi y bir bölü x eksi x bir. Buradaki y ve x bize denklemin x ve y'lerini üretecek. Nasıl yani? Hemen örnekte uygulayayım. Uygulamayla anlıyoruz. A noktası iki üç noktasından geçen ve eğimi iki olan doğrunun denklemi nedir? Bize denklemi soruyor mu? Soruyor. O zaman diyorum ki bir tane de bu doğru üzerinde x, y gibi bilinmeyen bir nokta alıyorum. Şimdi uyguluyorum. Ben ne biliyordum? Eğim, eğimim iki eşittir.
Eğim eşittir. Y eksi y bir. Y bilinmeyen nokta y eksi y bir bilinen. Bak bu x bir, bu y bir. Tamam mı? Eksi üç bölü x eksi x bir. Bilinen x noktası nedir? iki. İşte buradan denklemi üreteceğim. Hemen bir içler dışlar çarpımı yapıyorum. Y eksi üç eşittir iki x eksi dörde. İşte bu şekilde denklemini bulursun arkadaşım. Hatta istersen bunların hepsini bu tarafa at. Yani şöyle y eksi iki x, bu eksiyi de artı diye buraya atarsın. Artı bir eşittir sıfır. İşte doğrunun denklemini bulduk. X'e y'ye bağlı bir denklem. Bu şekildedir arkadaşlar. Hatta bir ipucu vereyim. Bu A noktası ikiye üç noktası bu doğru üzerinde miydi? O zaman bu A noktasına x yerine iki, y yerine üç yazarsan bu eşitliği sağlamak zorunda. Bak istersen deneyelim. Y yerine üç yaz. A yerine iki yaz. üç eksi dört artı bir ne yapar? sıfır. Gördün mü? Gerçekten bu nokta bu doğrunun üzerindeymiş. Sağlıyormuş. Hemen örneklerle devam edelim. Eğimi bir bölü üç olan ve A bire iki noktasına geçen doğrunun denklemi nedir? Şimdi videoyu durdur, sen yapmaya çalış bakalım. Ha, soruyu okuyamadın değil mi? Pardon. Şimdi durdur. Yapmaya çalış bakalım. Gördüğün gibi eğimi biliyorsun. Bir noktayı biliyorsun. Bir de sen x, y gibi doğrunun üzerinde herhangi bir bilinmeyen bir nokta aldın. Bunlar arasından eğim formülünü uygulayacaksın. Bu. Yani eğim eşittir y eksi y bir bölü x eksi x bir. Bu sefer y bir y iki demiyorum. Çünkü bilinmiyor bunlar. Bilinseydi y iki y bir derdim. Bunlar hep bilinen noktalar. Eğim neymiş? bir bölü üç eşittir y eksi ilk bilinen y nedir? iki bölü x eksi x birim nedir? bir. İşte bu. Burada şimdi bir içler dışlar çarpımı yapıyorum. Ne olur? Hmm, şu aşağı yapayım mı? üç y eksi altı eşittir x eksi bire. Burada şöyle bir şey yapabilirim. Hepsini bir tarafa toplayabilirim. Yani şöyle üç y eksi x, bunu da artı diye at. Eksi beş eşittir sıfır. İşte bu doğrumun denklemidir. Denklem üç y eksi x eksi beş eşittir sıfırdır. Eğimi de bir bölü üçtür. Bu noktadan da geçer. İnanmazsan bu noktayı koyarsan görürsün. X yerine mesela bir koyalım. Y yerine iki koyalım. Ee, iki kere üç altı üretir. Eksi altı da buradan gelir sıfır. Tamam. Sıkıntı yok. Şimdi yeni bir bilgiye geçtik. Bilgi şu. Bana demiş ki eğer ki doğruyu sen y'yi yalnız bırakacak şekilde denklemini yazarsan y eşittir mx artı n oluşur. Yani x'in başındaki sana direkt eğimi verir. Aa, çok ilginç. Denklemi yazdığında y yalnız kalırsa katsayısı bir olacak. Yanında hiçbir şey sayı kalmayacak şekilde yazarsan x'in katsayısı direkt eğim olur demiş. İlginç. Bakayım hakikaten şu soruda doğru, doğru mu? Burada bir teyit edeyim mi? Y'yi bir yalnız bırakayım. Bak y'yi yalnız bırakıyorum.
üç y eşittir x artı beş oldu mu? Karşıya attım her ikisine. Sonra her iki tarafı üçe bölüyorum. Y eşittir x bölü üç artı beş bölü üç. X'in katsayısı nedir? bir bölü üç. Eğimin bir bölü üç olması lazımdı. Bakıyorum. Hakikaten de bir bölü üç. Güzel. İspatladı. Demek ki doğruymuş. Şurada uygulayabilirim o zaman. iki y eksi dört x artı bir denklemin eğimi kaçtır? Yani sana denklem verilmiştir. Eğimini bul derse çok kolay. Şimdi öğrendim. Y'yi yalnız bırakmalıyım. iki y eşittir. Bu ikisini karşıya atıyorum. dört x eksi bir olarak geçer. Zıt işaretle geçtiler. Şimdi her tarafı ikiye bölüyorum. Bu y olur. ikiye bölersen iki x olur. ikiye bölersen bir bölü iki olur. Bak y yalnız kaldı. Kalıba uydu. Demek ki x'in katsayısı eğimdir. X'in katsayısı kaç? iki. Eğim ikidir. Oo, çok kolaymış hocam. Gerçekten kolay. Denklem verilsin, eğimi istensin yeter ki. Y'yi yalnız bırakırım, katsayısını alırım. Güzel. Burada da hatta uyguladım. Doğru çıkıyor. Bu yeni öğrendiğimiz şeyi de aklımızın bir köşesine yazıyor. Fırlatıyoruz. Arkadaki örneğimizdeyiz. Hmm, iki tane denklem. İşin içine bir de bilinmeyen girmiş. Bakalım ne olacak. Bu denklem vermiş. Bunu da vermiş. Doğruları paralel doğrular ise A kaçtır? Bak, paralel doğrular. Buradan ne anlıyorsun acaba? İki tane doğru var. X, Y koordinat düzleminde bak. Bunlar paralelse bunların yaptıkları alfa açıları eşittir. Dolayısıyla tanjant alfaları eşittir. Yani paralel doğruların eğimleri eşittir. Yamuklukları aynıdır. Şunların paralel olduğunu düşün. Aynı yamukluğa sahiptirler. O zaman bu ikisinin eğimini bulur, birbirine eşitlerim. A'yı bulurum. Hemen şurada y'yi yalnız bırakırsam eğimi bulurum. Ha, eksi y'ymiş. Direkt karşıya at, artı y olur. Yani şöyle olur. A artı bir çarpı x artı iki y oldu. Şuraya yazıyorum. Y eşittir A artı bir çarpı x artı iki oldu mu? Söyle bakalım eğim nedir? Hocam eğim x'in katsayısıdır. Güzel. Birinci eğimi buldum. A artı bir eğim olarak buldum. İkincisine geçiyorum. Şurada da iki y eşittir. Eksi üç x ile artı biri direkt karşıya at. üç x eksi bir. Her iki tarafı ikiye böl. Y eşittir. üç bölü iki çarpı x eksi bir bölü iki oldu mu? Oldu. Buradaki eğim kaçtır? Hocam yine x'in katsayısıdır. Harikasın. Bu da ikinci eğim. Bu iki eğim birbirine eşit olmak zorunda. Çünkü doğrular paraleldi. Yani birinci eğim a artı bir eşittir. İkinci eğim olan üç bölü ikiye. Bir karşıya eksi olarak at. A eşittir. üç bölü iki eksi birden bir bölü iki çıkar. İşte A'nın cevabı bir bölü ikiymiş. A nedir diyor. bir bölü ikidir. Yapıştır ve bunu da ayırıp fırlatalım.
Dur biraz şöyle yavaş fırlatayım da gözüm biraz daha baksın görsün. İkisinin eğimini buldum. Birbirine eşitledim. A'yı buldum. Tamam. Peki. Yavaşça götürdüm. Geldim son sayfaya. Aslında bunu ödev verecektim. Tamam mı? Sonra işte ah, öğretmenlik huyum yok mu? Yumuşak huyum. Dedim ki ben yapayım hadi çocuklara e, zahmet vermeyeyim. Sonra düşünüyorlar düşünüyorlar. Bazıları yorum atıyor. Yorumda sistemkar yorumlar geliyor bazen. Hocam cevabı niye söylemiyorsunuz? Biz yazıyoruz da altına cevap atmıyorsunuz gibisinden. Ben de dedim ki hadi bunu ben yapayım. Bak şimdi D birin ve D ikinin dolayısıyla e, D bir ve D ikinin eğimlerini soruyorum. Konuşamadım da. Bunların eğimini bulurken D bir x eksenine paralel. He, paralelse aralarındaki açı kaç derecedir? sıfır. O zaman birincinin eğimi M bir tanjant sıfırdır. Değil mi? Sonuçta bunlar arasındaki açının tanjantını almıyor muydum? Paralel doğrular hiçbir zaman kesişmeyeceği için, bu buna paralelse hiçbir zaman kesişmeyeceği için aralarındaki açı sıfırdır. Tanjant sıfır nedir? Biliyorsun ki sinüs sıfır bölü kosinüs sıfırdır. Sinüs sıfır kaçtır? sıfır. Kosinüs sıfır nedir? birdir. sıfır bölü bir birdir. Demek ki bunun eğimine ne diyeceğim? Pardon. sıfır bölü bir sıfırdır. Aman aman aman. Ne oldu? Dersin sonunda bir şeyler oldu bana. sıfır bölü bir sıfırdır arkadaşlar. Bunun eğimi x eksenine paralel olduğu için sıfır diyoruz. Tamam. D ikinin eğimine gelirsek bununla x ile yaptığı açı kaç derece? doksan derece. Eğimi M iki diyeyim. Tanjant doksan derecedir. Peki tanjant doksan ne? Sinüs doksan bölü kosinüs doksan. Sinüs doksan birdir. Kosinüs doksan sıfırdır. Aa, sayı bölü sıfır nedir? Tanımsız. O zaman tanjant doksanı tanımlayamıyorsam bunun eğimi tanımsızdır. Güzel. Demek ki x eksenini keserse tanımsız bir eğime sahip. Y eksenini keserse x ile paralel olduğu için eğim sıfırdır. X ile aynı yönde aynı doğrultuda gider. X'e göre hiç yamuk değildir yani. Hakikaten de X'e göre yamuk değil. Dümdüzler. Bitti. Üçüncü derste denklemlerden devam edeceğiz. Bir doğrunun grafiğini çizmeyi falan göreceğiz. Üçüncü derste görüşelim arkadaşlar.